Kardeşlerim, burası Gemlik. Bizim derdimiz bu. Biz size aşığız, aşık.
Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru.
Şimdi buradan, Gemlik'ten öyle bir ses verin ki Marmara'nın dört bir yanından duyulsun. Bursa on dört Mayıs'ta Türkiye Yüzyılı için doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? Bursa'ya da Gemlik'e de böylesi yakışır.
Kulak ver Türkiye, doğruya doğru. Mesele Türkiye, doğruya doğru.